Yasin Kol'a büyük tepki. Metin Öztürk maçtan sonra konuştu. Hatta Yasin Kol kollanıyor dedi. Galatasaray 2. Başkanı Metin Öztürk, bu hakem birileri tarafından kollanıyor. Çok kötü bir hakem. FIFA kokartlı bir hakem gerekirken bu hakemi bu maça verdiler diyor. Trabzonspor maçında Arda kardeşlerin yaşadığı olaya da orada bir atıfta bulunulmuş. Benzer bir pozisyon olduğu ifade ediliyor. Maçın VAR hakemi de FIFA kokartsızdı. Orta hakemi de.
Ben biliyorsunuz yani maçtan sonraki yönetici açıklamalarını çok dikkate alan birisi değilim. O, günün koşullarında zevariyi kurtarmak üzere yapılmış açıklamalar. Yasin Kol 3 yıldır, 4 yıldır, 5 yıldır bu ligde faul çalıyor, düdük çalıyor, kararlar veriyor. Kararların çoğu da tartışılıyor. Yani şimdi mi bir lider tarafından kullanıyor demek aklınıza geldi? Geçen sene de yok muydu Yasin Kol? Ondan önceki sene de yok muydu? Hep vardı. Niye atanmadan önce bir reaksiyon, atandığında reaksiyon göstermediniz? FIFA kokartlı bir hakemi niye atamıyorsunuzu niye dile getirmediniz? Ben söyledim, sen söyledin, başkaları da söyledi maçtan önce.
Biz dün de konuştuk.
Yani niye söylemiyor? Ben yani buradan da bir şey çıkarmasın kimse. Galatasaraylılar vay bunlar. Ben iki tarafında yönetici açıklamalarını çok önemsemiyorum ben gerçekten. Çünkü bitmiş, artık sona ermiş bir şey üzerinden değerlendirme yapmayı çok mantıklı bulmuyorum.
Ali Bey'in de bir açıklamasını verelim. Ali Gürbüz de diyor ki futbol ayakta oynanır diyor. Fenerbahçe basın sözcüsü. Biz objektif olarak hepsini verelim. Hani sen önemsemiyorum diyorsun yönetici açıklamalarını ama biz vermek durumundayız. Çok önemli bir tespitimiz var. Futbol dünyanın her yerinde ayakta oynanan bir oyundur. Tıpkı bizim oyuncularımızın yaptığı gibi maçta anladık ki rakibimiz beraberlik için gelmiş diyor.
Şimdi ayakta oynanır derken niye açmıyorsunuz? Biz mi açalım? Ona mı geliyorsunuz? Ali Bey açtı.
Zaman geçirmenin altını çiziyor.
Onu kastediyor. TEDESCO da söylüyor. Ya ben gerçekten bu da bak konuşmuş olmak için yapılmış bir açıklama. Elbette ki benim meslektaşlarım mikrofon uzatacaktır. Sizin de geçen Saadettin Bey'in yaptığı gibi konuşmamak en doğal hak. Arkadaşlar konuşmuyoruz. Biz açıklama, ya bir açıklama yapmak zorunda niye hissediyorsunuz kendinizi? Niye hissediyorsunuz? İki taraf için de aynı şeyi söylüyorum. Bu açıklamayı yapınca bir şey mi kazanmış oluyorsunuz? Bir şey mi elde ediyorsunuz sanıyorsunuz?
Ama son yıllara bakarsan yani Metin Bey daha çok hakem odaklı konuştu. Ya en demeçler açısından hafif, sert olmayan, hani hırgür çıkmayan halk tabiriyle maç sonuydu. Açıklamalar üzerinde konuşuyorum.
<laughs> Doğru söylüyorsun ama sonuçta ne oldu?
Daha sertlerini gördük.
Hiç görmesek daha iyi. Bütün gerginliği yaratan nokta burası oluyor. Bittikten sonraki bir sakinleşseniz, biraz üzerinden zaman geçse belki başka söylersiniz. Yasin Kol'u kolluyor. Birileri kolluyor. Kim o birileri? Niye birilerini söylemiyorsunuz o zaman? Söyleyin. Yasin Kol Trabzonlu. Futbol Federasyonu Başkanı, eski Trabzonspor Başkanı. Bu maçtan en büyük kazancı beraberlikte Trabzon aldı. Bunu mu demek istiyorsunuz? Bunu mu çıkaralım? Ben çıkarmadım ama bunu mu çıkaralım yani?
Bu niyet okumak.
İşte kastım o. Bunu mu çıkaralım yani? Birilerinin çıkarmasını beklemek yerine niye siz direkt net net söylemiyorsunuz? Çıkın. Bundan dolayı bu kolluyor, şu kolluyor. Birileri kolluyor. At ortaya.
Ama hep eldivenle konuşuluyor.
Hep öyle, onu kastediyorum zaten.
Futbol dünyasındaki yöneticilerin hepsi.
Ali Bey'inki de ayakta oynanan bir. Ne yani Galatasaray kendini çok yere attı, oyuncular zaman geçti. Bunu mu onu söyleyin. Ya dışarıya atmayın yani, söyleyin.
İki de hakem yorumcusu almış Bilal. Fırat Aydınus ve Deniz Çoban. Fırat Hoca diyor ki golün iptali doğru, Skriniar'a sarı çıkmalıydı. Onu verelim. Sonra yorumlara geçeceğim. 24 ve 25'i arka arkaya verelim. Deniz Çoban da diyor ki büyük bir kriz yaşamadı diyor.
Şimdi bu maçın hakemiyle ilgili aklına gelecek tüm yorumcuları dün akşam dinledim. Dinlemenin ötesinde okudum, baktım. Uzun bir aradan sonra hakem yorumcularımızın bu kadar çok ayrıştığını gördüm.
Yasin Kol konusunda mı?
Evet, Mustafa Hoca, Mustafa Çul duman etmiş mesela. Ahmet Çakar başka bir şey söylemiş. Tek şey, ortak buluştukları nokta maçı kotardı. Yani benim söylediğim gibi işte idareye maslahatçılık yapıp, eyyamcılık yapıp maçı kotardı noktasında hepsi birleşiyor. VAR'ın verdiği karar konusunda da bak VAR'ın diyorum verdiği karar konusunda da hepsi birleşiyor. Ama onun ötesinde dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyor. Hepsi aynı noktaya geliyor.
İdare etti.
Evet. Artı ya arkadaş senin elinde maçı bu maçı yönetecek başka hakemin yok mu?
Yok.
Bravo. Öncekilere bak kaç kere yönetmiş, şudur budur, hep dönüp dönüp aynı noktaya.
Abi elit hakemin şu an Avrupa'da maç alamıyor.
Ya tabii ya, dün konuştuk.
Yani hani Halil Umut Meler şu an Avrupa'da maç alamıyor yani.
Sade o mu? FIFA kokartlı hakemlerin maç bu alırsa 2 haftada 3 haftada bir öp başına koy.
Ya alanlar da U19 Championship Youth League maçlarını yönetiyorlar.
Elbette ya. Ya ben bundan 5 yıl önce, 4 yıl önce hatırla sen hatırla yani Cüneyt Çakırlar'ın, Fırat Aydınuslar'ın olduğu dönemlerde biz 5 tane 6 tane hakemimizin aynı zamanda Avrupa'ya maça gittiğini hatırlıyoruz.
Gençlik Ligi maçlarını. Ya atıyorum Slovan Bratislava Kopenhag maçını yönettiği zaman Cüneyt Çakır üzülüyorduk.
Yazardık bunları yani. Ya bu kadar basit.
Ayda bu maçı mı verdiniz falan deniyordu yani. Peki şimdi biraz yorumlara geçelim Tayfun abi. Önce Instagram'ı bir bakalım, sonra Twitter'a bakacağım. Kadir Bey diyor ki merhabalar, iyi yayınlar. Kazımcan'a yapılan hareket sonrası ben TFF'den kesinlikle tribün cezası bekliyorum ama eğer verilmezse diyor bu samimiyete inanmayacağım diyor.
Şöyle bakalım. Müslüm Bey ne demiş? Trabzonspor Fenerbahçe maçını FIFA kokartlı hakem yönetti. Ne oldu? Saha içinde meşale yanarken oyunu devam ettirdi diyor izleyicimiz.
Meşale.
Trabzon maçında meşale yanarken oyun devam etti. Gol mü olmuştu? Halil Umut Meler'in yönettiği maç. Avni Aker Akyazı'daki maçta. Aykut Bey diyor ki futbolda artık bir şeyler değişmeli. Biri çıkıp değişik bir şeyler yapmalı. Biraz daha saha içinde kalmış. Nadir saha içi yorumlarından biri.
Ya Aykut Bey aslında bir şey söyleyeyim mi? Doğru bir noktada da yani ne yapılabilmeyi bilemiyorum nasıl açıkçası.
Pas konusunda.
Hayır evet yani şöyle düşünsene. Şu anda Galatasaray'da nerede vardı bir dakika ya. Çok hemen söyleyeceğim. Murat'ın yazısıydı galiba. Başlığında söyleyeyim. Total neymiş? Nerede Murat yazmış? Bulurum herhalde. Neyse kaç?
Bir sonraki sayfada Murat Özbos'un yazısı.
Öyle mi? Ha evet. 29 milyar TL'lik iki takım diyor. Ya şimdi 29 30 milyar diyor. 30 milyara belki dün de konuştuk. Son yılların son 5-4-5 yılın en pahalı iki kadrosu var sahada ve katılıyorum Aykut Bey. Bir şey yok sahada. Harcananın karşılığını alamamışsın. 30 milyar harcamışsın. Tamam mı? Mahmut Bey'den bir takım elbise giymiş gibisin. Ya Mahmut Paşa'yı kastediyorum.
Mahmut Bey? Mahmut Paşa.
İşte vardı hep öyle Mahmut Bey dedi. Mahmut Bey'e gittim aldım diye. Mahmut Bey'den giymişsin gibi. Oysa sen gittin İngiliz kumaşı aldın. İngilizlerin en ünlü ya da İtalyan diyelim, İtalyan bir terziye diktirdin kıyafetini. Ama olmadı abi. Bunu katılıyorum ben. Bir şey olmak lazım. Yani biz 2 gün önce, 3 gün önce Chelsea maçını izledik. Chelsea Arsenal maçını izledik ya. Başka bir şey izledik biz yani. Uzaylıların maçını izledik o zaman yani. O da derbi. Tamam bizim derbimiz bu. Çok yüksek seviye bir derbi ama katılıyorum gerçekten. Son 4-5 yıldır da böyle yani.
Hüseyin Bey diyor ki ben bir Fenerbahçe taraftarı değilim ama Okan Hoca'nın her maç sonrasında ortamı geren tahrik edici söylemleri bir futbol sever olarak beni rahatsız ediyor diyor. Şöyle bir okuyalım. Çağlar Bey diyor ki Saray'a yapılan harekete sarı kart demenize esasında şaşırmıyorum demiş. Ama kırmızı da olabilir dedi. Onu da söyleyeyim. Şimdi bakalım. Tabii yorumları biraz filtreleyerek okuma durumundayım. Bir şeye de bakalım. Bu arada sosyal medyada şimdi Sabah gazetesi kaynaklı bir haber var. Sevgili Bilal de attı ama yani henüz bir resmi açıklama yok. Ama muhtemelen bir istihbarat haberi. O çakmağı atan kişi gözaltına
İşte dedim ya demin onu sabahın haberi diye.
alınmış. Onu da altını çizmiş olalım.
Jhon Duran için ne diyorsun?
Son dakikaların oyuncusu, golcüsü olarak biliyoruz değil mi şeyde?
Aston Villa'da.
Aston Villa'dan. Fenerbahçe'de ligde iki tane golü var değil mi?
Evet. Yani iki derbi golü var.
İki derbi golü var.
Son dakikalarda.
İkisi de son dakikaların golü. Beşiktaş'ta da sonradan oyuna girdi. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. İkinci yarıda oyuna girdi.
Yani Tedesco tıpkı Aston Villa'nın kullandığı gibi. Aston Villa'nın o zamanki hocası kimdi? Aynı hoca mı?
Unai Emery'ydi galiba.
Öyle mi? Herhalde. Onun kullandığı gibi kullanıyor şu anda. Ama dünkü görüntüden sonra bence önümüzdeki haftadan itibaren tribün baskısında etkisi Tedesco Duran'ı 11'de başlatabilir diyorum. Başlatır demiyorum bak.
Bülent Bey, aynı yorumları okumuyorum ya. Yani şu an biraz daha filtreleyerek okumaya çalışıyorum. Hani bu filtreden kastım da şey değil. Eleştiri ya da şey hani aman onun yorumunu tercih ediyor, benim yorumumu okumuyor değil. Ekranda okunabilecek, TRT ekranında <laughs> okunabilecek düzeydeki yorumları okumaya çalışıyorum.
Niye küfür etmeden, gerilmeden, hakaret etmeden yorum yazma becerisini veremiyorlar? Bak bir izleyicimiz ne demiş? Sen okudun orada. Sarı kart demeyeceğinize şaşırmadığım bir şey demiş.
Evet.
Tamam, o da bir yorum bak.
Ya senin gülümsemene bile şu an takanlar var mesela.
Ya, daha ne güzel ya. Biri de yazmış arkadaş bu kadar çatık kaşlı olma demiş yani sonuçta ne var demiş. Bak biri gülümsememe. Olsun olsun, bundan bir sıkıntı yok ya. Yani eğer beni gülümseyerek görmüşse ondan da müstesni müstesni gülüyor demeleri lazım.
Mustafa Bey diyor ki çocukluğumda da böyleydi, şu anda da böyle diyor. Hiçbir zaman değişmeyecek diyor. Hakemlerimiz derbileri beraber bitirmek için diyor, elinden geleni yaptı diyor. Yapıyor diyor.
Hiç tartışmayacağım. Yeri geldiğinde destek verebileceğim bir yorum. Onu sana söyleyeyim yani.
Tayfun Bey diyor ki merhabalar. Okan Buruk değişiklik yaptığında diyor, bence resmen intihar etti diyor. Fenerbahçe defansıyla birlikte daha rahat çıkmaya başladı diyor.
Çok doğru, adaşıma katılıyorum. Bak orada da iki yazarımız ayrılmıştı hatırlarsan.
Evet.
Uğur Meleke ile Bülent. Bir tarafta hani İlkay yoruldu, İlkay'ın yerine alayım, orayı güçlendireyim yaptı ama orayı güçlendirirken savunmanızdaki en kilit oyuncuyu bence çekmiş oldunuz.
Ali Bey diyor ki mesela hakemin şöyle bir etkisi oldu diyor. Fenerbahçe'nin beraberlik kazanmasında diyor Yasin Kol'un etkisi var. Skriniar kırmızı kart görseydi farklı bir şey izlerdik diyor.
Ya ama bak bu varsayımları görseydi böyle olur, görmeseydi böyle olur. Varsayımlar üzerinden konuşuyoruz. Ya biz şu anda bitenin üzerinden değerlendirme yaparsak başka pozisyonları da konuşabiliriz üzerinden.
Muzaffer Bey diyor ki Kazımcan kör olsa anca öyle mi bu tepkiyi anlardı Tayfun Bey diyor.
Ne demek o ya? Nasıl yani? Ne?
Hani canımızı kurtardı sen şey olarak dedin ya.
Ha anladım. Kör o. Ya İşte bakış açısı böyle bir şey, tamam bak. Ben ne diyorum? Ya, tonlarca insanın başına bir sürü şeyler geliyor, şu bu geliyor. Hiç bunlarda canımızı zor kurtardığı hatırlıyor musunuz? Öyle bir açıklama hatırlıyor musunuz?
Bülent Bey de diyor ki bana çok tehlikelisin diyor. Sinsisin diyor.
Sana mı demiş? Ya Bülent Bey yanlış vallahi, yakından tanısanız hiç öyle olmadığını görürsünüz.
Tayfun Bey işliyorsun sen diyor.
Hiç yok yok. Gelin buyurun misafirimiz olun, bir tanışalım sizle. Erman'ın ne kadar sıcakkanlı, içten bir insan olduğunu görürsünüz. Öyle bir insanın sinsi olduğunu anlamak bir yayını izlemekle olmaz, haberiniz olsun.